Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Unity dersleri serimize hoş geldiniz. Başlamadan önce iki yeni haberimiz var. İlk olarak Aztech Games ekibimize yeni ekip arkadaşları arıyoruz. Özellikle UI UX Designer ve Junior Game Developer olmak üzere birçok pozisyonda başvurular yapabilirsiniz. Yine bizim LinkedIn sayfamızdan, Discord kanalımızdan, Instagram sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Bununla beraber bir diğer haberimiz ise yaptığımız şu anda ekranda gördüğünüz kısa bir görseldir. Bir tane oyunumuz Google Play'de yayınlanmış bulunmakta. İsmi de Uzaylı Patlat veya Alien Explode İngilizce olarak aratabilirsiniz. Oyunumuzu indirip deneyip yorum yapıp beğenirseniz, bize destek olursanız seviniriz. Bunun dışında şimdi ve bugünden sonra, yani ileride yapacağımız bütün oyunların devlogunu çekmeyi düşünüyoruz. Devlog'da nedir? Devlog'da aslında bitmiş oyunlarımızın sıfırdan itibaren tekrardan bir video serisiyle yapmaktır. Yani şu an Uzaylı Patlat oyunumuzun tamamen sıfırdan nasıl bitirileceği, neler yaptığımız, nasıl yapılacağını videolar çekeceğiz. Bu ve bundan sonra paylaşacağımız tüm oyunların devlogunu yapmak istiyoruz. Tabii bunun için bazı şartlar var. O şartlarda kanal abone sayısının artması, video izlenme sayısının ve beğeni sayısının artması özellikle. İlk paylaştığımız oyunumuz Uzaylı Patlat oyununun devlogu için 100 beğeninin üzerinde bir beğeni alması lazım bir paylaştığımız videoların. O şart karşılandığı takdirde artık bütün oyunların devlogunu çekeceğiz. Onun dışında dediğimiz gibi ekibimize yeni ekip arkadaşları arıyoruz. Siz de alanda deneyiminiz varsa ve bu alanda çalışmak, kendinizi daha da ileri taşımak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yapmanız gereken başvuru formumuzu doldurmak. Buradan linke girip başvuru formunu doldurduğunuzda biz size geri döneriz. Şimdi gelelim ders serimize. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Progress Bar ya da daha çok bilinen adıyla Health Bar yapımını göstereceğim. Yani bizim oyunumuzdaki can ve mana barları gibi ekranda gördüğümüz barların, resimlerin nasıl oluşturduğunu göstereceğiz. İsterseniz hemen yapmaya geçelim. Başlamadan önce size Canvas'tan biraz bahsedeyim. Game Object'ten UI kısmında bizim text'imiz, butonlarımız, işte slider'larımız gibi birçok değerlerimiz var. Biz burada bugün image'i kullanacağız. Yani bir resim kullanacağız. Ben direkt resim oluşturduğumda otomatik olarak ekrana bir canvas, bir de event system geldiğini görüyoruz. Peki bunlar nedir? Canvas diye tanımladığımız şey aslında bizim oyun ekranımızda kameramızın ekranıdır. Yani bizim ekranımızdır. Bu canvas üzerine koyduğumuz bütün objeler diyeyim. Ama objelerden kastım 3 boyutlu obje değildir. Bu canvas'taki her şey 2 boyutludur. Bütün objelerimiz bunlar nedir? Resimler, yazılar, butonlar gibi gibi ekranda gördüğümüz bütün değerleri içinde bulunduran bir çerçeve diyebilirim. Event sistemde bizim dokunmatiğimizi algılayan bir sistemdir. Dokunmatikten kastımız, hemen göstermek için buraya bir buton ekliyorum. Gördüğünüz gibi ekranımda buton var. Ben play'e bastığımda buton şu an tıklanabilirdir default olarak. Hemen oyunum açıldı. Gördüğünüz gibi şu an tıklayabiliyorum üstüne. Event sistemi kaldırdığım takdirde tekrar oyunumu başlatıyorum. Bu sefer butona tıklayamıyorum. Yani event sistem olmazsa ben herhangi bir şekilde ekrandaki çerçevemin içindeki herhangi bir itemle, objeyle etkileşime geçemem. Bazen arkadaşlar silebiliyor, yüklenmemiş oluyor vesaire. Bu gibi durumlarda butonları çalışmayabiliyor. Başka sıkıntılar çekiyor. Bunun için Canvas event sistemin olduğundan emin olun. Eğer yoksa yine Game Object kısmından UI'dan en altta event sistem olarak ekleyebilirsiniz. Bu sefer buton çalışır olacaktır. Gelelim bizim can barı diye nitelendirdiğimiz görsel UI kısmına. Bunlar aslında basit bir image'dir, basit bir resimdir. Biz şimdi size resim komponentinin ki burada inspector panelinde gördüğümüz bütün değerler aslında bir komponenttir. Scriptler de bir komponent diye geçer ki zaten add component dediğinizde burada bütün objeye eklenebilecek detayları görüyorsunuz. İşte fiziktir, collider'dır, sestir, şeydir. Yani her şey komponent adı altında geçiyor. Image de bizim bir komponentimizdir. Biz şimdi bu komponent üzerinden bir can barı yapacağız. Öncelikle bir ekranda bir küp image'im default boyutlarda birebir boyutlarda 100 genişliğinde 100 yüksekliğinde bir objem var. Şimdi ben bunu sahne, game paneli değil ama sahnede bunun üzerine iki boyutlu objede daha rahat çalışmak için yukarıdan hemen iki boyutlu küçük bir buton var, 2D yazan. Bunu seçiyorum ve artık benim çalışma planım iki boyutlu oldu. Ben sağ tıkla ekranda kayabiliyorum. Scroll tuşumla ileri geri yapabiliyorum ve sol tuşumla objelerimi seçebiliyorum. Şimdi artık iki boyutlu nesneler üzerinde daha rahat çalışabilirim. İsterseniz grid'i kapatabilirsiniz, grid layer'ını. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Gelelim çalışmaya. Artık ben şimdi bunu reset diyorum. 0'a 0 pozisyonunda. Az önceki görselde gördüğünüz gibi bir can barı yapmak için yapmamız gereken birkaç tane eklenti var. Bunlar nedir? İlk olarak, ki burası da çok önemli, bazı insanlar videonun sonlarına doğru unutabiliyor. Bunu kesinlikle unutmayın. İlk olarak image'imizde, yani resmimizde bir tane sprite olmak zorunda. Sprite nedir? Burada hemen source image diyor. Yani bizim bir görselimiz olmak zorunda. Şu an default olarak bana küp vermiş ama herhangi bir şekilde bunda sprite yok. Ben sprite'ımı seçtiğimde burada bana verdiği default bazı sprite'ler var. Yuvarlak bir sprite'ım var.
Köşeleri yumuşatılmış bazı sprite'larım var. Diğer sprite'ları ben ekledim. Şunu gördüğünüz ama sizde default olarak bu sprite'lar olacaktır. Ya da none dediğimizde sprite olmadan bu. Şimdi öncelikle sprite eklememiz gerekiyor. Ben şimdilik bir yuvarlağı seçtim. Sprite ekledikten sonra altta bir eklentim açılıyor. Bazı butonlarım açılıyor. Hemen göstereyim. Şu an sprite'ımı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi kapandı. Eklediğimde birkaç tane fazladan butonun açıldığını görüyoruz. Bizim işimiz de burada. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir image type'ımız var. Simple, Slice, Tiled, Filled diye. Slice bizim aslında dilim, yani bunu nasıl açabilirim ve şu an bu resimde gösteremem ama bunu ilerleyen derslerimizde değiniriz. Tile dediği bizim aslında gördüğünüz gibi zaten çok da anlatmaya gerek yok. Objemizi çoğaltıyor, yan yana koyuyor, arttırıyor. İstersek böyle bir tile değeri yapabiliriz. Yani yakınlaşıp uzaklaştırıp şeyden arttırabiliriz ama yine tile'la bir işimiz yok. Bizim burada kullanacağımız asıl değer filled değerimiz. Ben filled değerini seçtim. Gördüğünüz gibi aşağıda yeni butonlarım açıldı. Bunlar nedir? Fill method, fill origin, fill amount, clockwise ve perverse aspect diyor. Şimdi gelin sırayla bunlara bakalım. Fill method dediği bizim doldurma metodumuz. Zaten fill doldurmadır. Hemen Türkçe karşılığı. Origin de bizim başlangıç noktamızdır. Amount'ımız da doldurma değerimiz, miktarımız. Clockwise'de saat yönünde veya değil seçeneğimizdir. Şimdi bütün değerlere başlamadan önce sizin doldurmak nedir, nasıl gözükür onu göstermek için fill amount değerinde bir oynama yapıyorum. Şu an 1'de, yani tam dolu anlamında, 0'da tam boş anlamındadır. 0 aldığımda gördüğünüz gibi objem yok oldu. 1 aldığımda geldi. Peki bu arasındaki değerler nasıl bir efekt veriyor? Hemen görelim. Ben bunu tutup sürüklüyorum yavaşça ve gördüğünüz gibi geriye doğru gitti. 0'dan 1'e doğru gittiğimde gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi bu saat yönü diye geçiyor. Yani 0'dan 1'e gördüğünüz gibi saat yönünde bir ilerleme kaydediyor. İstersen ben bunun yönünü clockwise'da tam tersine çevirebilirim. Yani nedir? Benim 0'dan 1'e sola doğru dolsun, sağa doğru boşalsın veya yine clockwise açtım, yani saat yönünü açtığımda saat yönünde dolsun, tam tersi yönde boşalsın diyebilirim. Sadece değerlerimiz bunlarla da ibaret değil. Şimdi ben bu dolma efektini amount'tan ne kadar dolu olacağını ayarlayabiliyorum. İstersem origin kısmından bana bir nokta veriyor. Yani şu an aşağıda diyor. Ben bunu sağ dersem gördüğünüz gibi sağdan başlıyor. Ben bunu left dersem soldan başlıyor. İşte top dersem yukarıdan başlıyor. Bottom dersem de aşağıdan başlıyor.
Asıl burada değiştireceğimiz özellik metottur. Yani doldurma metodu. Şu an 360 derece bir doldurma söz konusu. Ben bunu 180 yaparsam ne olur? Şu an 180 genelde yarım daireler için kullanılır. O yüzden daire kullandığımızda biraz değişik bir efekt elde ediyoruz. Yani tam güzel bir görüntü elde etmiyoruz. Yani yarım daire olsaydı yarım ay şeklinde açılıp kapanacaktı. Ama yine şu an elde ettiğimiz görüntü bu. Yine bunu istersek bottom'da, istersek top'ta, yani yukarıdan aşağı doğru bir silecekmiş gibi yapabiliriz. İşte ya da soldan sağa yine aynı efektleri yapabiliriz orijini değiştirdiğimizde. Bir de üçgenler için radial 90 var. Bu da 90 derecelik bir açıyla açma söz konusu. Yani bu köşeden böyle aşağı doğru, bu köşeye doğru açıyor objemizi. Bu da üçgen değerler için daha uygun olabilir. Bunda da birçok farklı özelliklerimiz var. Gelelim en sık kullanacaklarımız, yani health bar'da genelde kullanılanlardan horizontal ve vertical. Şimdi vertical dediğimizde gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru bir dolma söz konusu. Ben bunu istersem tam tersi de yapabilirim. Yani aşağıdan yukarıya dolup boşalsın da diyebilirim. Ya da vertical değil horizontal seçerim. Bu da benim sağdan sola veya soldan sağa yine left kısmını değiştirip efekt elde edebilirim. Genelde bizim değerlerimiz küp şeklinde olur. Ve filled dediğimde bunun şeyini arttırabilirim. Ben bunu şöyle ekranda 300 yapacağım. Hatta 500 yapayım. 500 yaptım. Bunu da 25 yaptım. Şimdi gördüğünüz gibi eğer köşeli bir şey kullanıyorsanız, yani köşesi yumuşak kenarlı bir şey kullanıyorsanız biz bu değerleri değiştirdiğimizde görselimiz bozulacaktır. Bunun için tavsiyem kare bir, birebir kare bir görsel kullanmanız. Eğer sprite kullanmazsanız zaten bozuk bir efekt elde ediyorsunuz. Şunu şöyle 100'e 100 yapacağım. Tekrardan. Yani o yüzden tavsiyem elinizde sprite olarak kare bir sprite'ın olması her zaman daha iyidir. Şu an bizim bir kare sprite'ımız yok. Yani kare bir görselimiz olmadığı için kullanamıyorum. Bakalım. Bu kare bir görsel mi? Şunu yok. Bu da kare değil. Köşeli. Sadece saydam. Şöyle yapalım. Ben şimdilik yuvarlak bir materyalle göstereyim size. Zaten başka sprite'ı de göstereceğiz. Şu an elimizde aslında şöyle 15 yaptığımda bir cam barını anımsatan bir görselimiz var. Yani yatay eksende bir cam barımız var. Gördüğünüz gibi çoğalıp azalıyor. Bunu isterseniz dikey olarak da kullanabilirsiniz. Yani ben bunu vertical yaparım ve değerlerini de tam tersi değerler alırım. Yani 15'e 500 alırım. İstersem böyle dikine bir değer kullanırım. İstersem yatay olarak bir değer kullanabilirim.
Şimdi gelelim bu değerleri nasıl değiştireceğimize. Bunun için hemen bir kod oluşturuyoruz. C# adına da health bar diyebilirim. Health bar diyorum ve kodumu açıyorum. Şimdi biz bunların bir komponent olduğundan bahsetmiştik. Önceki videolardan hatırlıyorsanız bizim komponentlere ulaşmak için, erişim sağlamak için birkaç farklı kod kombinasyonlarımız vardı. Yine biz aslında bir komponente ulaşıp komponent içerisindeki değerlere erişim sağlayacağız. Yani burada asıl yapacağımız işlem, kodumuzu açalım. Arka planda açılırken Visual Studio biraz bizi bekletiyor. Burada yapacağımız işlem, image komponentine ulaştıktan sonra image'in içinde bulunan bütün değerleri, yani value dediğimiz değerleri yine onun üzerinden ulaşmak. Şimdi öncelikle ben burada neye ulaşacağımı belirtiyorum. Buraya image yazıyorum. Şimdi ben buraya, hatta şöyle biraz daha büyütelim. Görelim. Image yazıyorum. Gördüğünüz gibi image yazdığımda doldurma seçeneğim çıkmıyor. Yani image şeklinde çıkmıyor. Başka şeyler çıkıyor veya direkt hata alıyorum. Şimdi ben bu hatayı engellemek için ne yapmam lazım? Kütüphane eklemem lazım. Gördüğünüz gibi hata kodunu açtım, aşağıda using unityengine.ui kütüphanesine eklemek gibi bir seçenek çıkıyor. Ben bunu seçiyorum. Otomatik benim buraya UI kütüphanem eklendi. Artık ben bunu image yazdığımda bütün UI ile alakalı değerleri otomatik görebilirim. Yani sadece image'de değil, slider ekleyebilirim. Yine slider değerini görebilirim. Şu an üstteki kodu tam kapatmadığımız için öyle. Slider ekleyebilirim. İşte onun gibi panel ekleyebilirim. Birçok şey ekleyebilirim. Şimdi yine image'imizi ekliyoruz. Adına da health bar diyeceğim. Health bar dedim. Hatta tamam, şu anlık health bar'da kalsın. Ya da iki tane yapalım. Health bar, bir de mana bar. Mana bar diyorum. İki tane değer oluşturuyorum. Şimdi de başlangıçta diyorum ki health bar nokta get component health bar eşittir diyorum. Get component, üçgenlerimi açtım. İçine image yazıyorum. Yani bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki benim health bar isimli image'im benim kodun içinde olduğu objenin image komponentine referans göstersin. Aynısını mana bar içinde yazıyorum. Mana bar eşittir get component Image diyorum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var aslında. Biz aynı anda iki farklı tanım yaptık. Yani hem health bar için hem mana bar için. Bu normalde şunun için kullanacaktım. Ben kodumu direkt bu image'in içine atacaktım ama biz dedik ki sadece can barı değil, bir tane de yanına mana barı yapalım. İki tane farklı barımız olacağı için bunu böyle yazmayı tercih etmeyeceğim. Ben bunu direkt public değer yapıyorum ve start'ta atama kullanmayacağım. Hemen başına public ekliyorum. Artık değişkeni ben inspector panelimden atayabilirim. Gelelim bizim komponentimizin değerlerine erişimi. Aslında direkt ismini yazdıktan sonra nokta koyduğumuzda bizim burada gözüken bütün değerlere erişebiliriz. Yani nokta image ya da referans göstermesi, yani health bar nokta koyduktan sonra color yazarak rengini, materyal yazarak materyalini ya da buradaki maskable olabilir, işte birçok isimleri tek tek yazarak buradaki istediğim değere birebir ulaşabilirim. Ben buraya atıyorum color yazdığımda gördüğünüz gibi istediğim renkte bir buna color atayıp rengini değiştirebilirim. İşte yellow yapabilirim, başka bir şey yapabilirim. Şimdi biz dolma değerini değiştireceğiz. Yani fill amount'ı değiştireceğiz. Şimdi burada şöyle bir noktamız var. Bizim değerimiz 0 ile 1 arasında. Yani ne yaparsanız yapın bu değer her zaman 0 ile 1 arasındadır. 0 minimum, 1 maksimumdur. Bizim de genelde standart oyunlarda canımız 100 dediğimiz noktada hani 100 üzerinden hesaplayalım. Oyunumuzda 100 canımız var. Bunu nasıl yaparız? Biraz daha matematik işin içine katarız. Yani normalde 100 can olduğunda ve atıyorum hasar aldığınızda 10 canınız gidiyorsa şimdi de değeri 100'ün 1 olması için yani bütün değerleri 100'e bölüyoruz. Onu da 100'e bölüyoruz. Yani ne oluyor? 0.1. Her vuruşta 0.1 canınız gidecek anlamına geliyor. Yani 10 vuruşta tamamen canınız sıfıra inmiş oluyor. O yüzden ben bunu şöyle yapacağım. Öncelikle eksi eşittir diyorum ve 0.1 float yazıyorum. 0.1 float artık benim update'li canım 0.1 float azalacak. Ama bunu işte zaman, her frame'de azalmaması için bir değişkene koyuyorum. Bir input değişkenine koyuyorum ki artık klavyeden ben değerimi görebilirim. Get key down yapıyorum. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Önceki ders videolarımdan nasıl kullanıldığını görebilirsiniz. Keycode A dedim. Yani ben A tuşuna basınca benim can barım azalsın. Hatta bunu şöyle yapalım. Sadece can değil, mana için de aynısını yapalım. If'in içini büyüttüm. Aynısını mana için de yazıyorum.
Eksi eşittir nokta 1 float. Eğer 0.1 yani 0 noktalı bir sayı yazacaksanız başına 0 yazmadan da sadece nokta 1 yazarak aynı değeri elde edebilirsiniz. Yani 0.1 yazmakla nokta 1 yazmanın arasında hiçbir fark yoktur. Bunu da böyle göstermiş olalım. Tabii yanına float eklemeyi unutmayın. Noktalı sayılarda her zaman F yazısını koymanız gerekir. Koymazsanız hata verecektir. Bekliyoruz. Şu an hata verdi gördüğünüz gibi. Şimdi ne oldu? Ben artık A tuşuna bastığımda benim canım veya mana barım nokta 1 azalacak ama aslında baktığınızda onda 1 azalacak. Bunun aynısını kopyalıyorum. Aşağı yapıştırıyorum ve bu sefer değerini B yapıyorum. Ya da D yapıyorum. Klavyeden daha rahat ulaşayım. Ve eksi yerine artı yazıyorum. Bu ne demek oluyor? Ben A'ya basınca canım ve manam azalsın. D'ye basınca da canım ve manam benim buraya girdiğim sayı oranında artsın diyorum. Şimdi bunu kaydettim. Hemen Unity'mize döndük. Ben bu kodumu canvas içine atacağım. Siz istediğiniz yere atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benden bir de mana barı istiyor. Bunun için de ben can barı image'imi kopyalıyorum. Hemen altına koyuyorum ve rengini mavi yapıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı ve mavi iki tane barımız var. Hemen şunları da şöyle ekranın ortasına taşıyalım. Şimdi canvas'ıma can yazana, gerçi çok da önemli değil ama cana canı gönderdim. Manayı da manaya koydum. Tabii bunun isimlerini yazarsanız yerleştirmede daha rahat edersiniz. Şimdi hemen oyunumu full screen'de başlatıyorum. Oyunumuzu başlattık. Şimdi biz A tuşuna bastığımızda bizim canımızın azalması lazım. Şu an A tuşuna basıyorum. Canımız azalıyor ama bir hata var. Hatamız nedir? Bizim azalma değerimiz yukarıdan aşağı. Hemen bunu değiştiriyorum. Tek tek uğraşmamak için ikisini aynı anda seçiyorum. İkisi üzerinden bunu vertical değil horizontal yapıyorum ve değerimi kontrol ediyorum. Evet, şu an soldan sağa doğru. Şu an doğru. Tekrardan play tuşuma basıyorum. Ve A tuşuma basıyorum. A tuşuna bastığında gördüğünüz gibi artık benim canım ve manam azalıyor. D'ye bastığımda da artış gösteriyor. Yani artık ben can ve mana barımı yapmış bulunmaktayım. Bunu kullanarak farklı görseller ile daha zenginleştirip daha göze hoş gözüken görseller ile bu değerleri kullanabilirim. Şimdi bunları nasıl kullanacağız? Yani benim karakterim hasar alıyor ama ben AD'de yapacak mıyım? Hayır. Sizin yapacağınız şey buradaki değeri değiştirmek aslında. Yani ben buna işte atıyorum karakterim hasar aldıysa şunu diyeceğim. Benim zaten burada health barım var. Hemen şu ekranı biraz küçülteyim. Bunları sildiğimde aslında şöyle bir değerimiz olacak. Ya da bunlar silmeyelim, kalsın hemen altına. İşte siz hasar aldıysanız burada bir hasar miktarınız var. Yani karşıdan bir hasar al. Onunla bir miktar var. Damage nedir? Bir float diyelim.
Hasar miktarı diyorum. Miktarı diye bir isim koydum ve buna da eşittir nokta bir float dedim. Yani ben bunu nedir? Bunları kullanmak yerine şunu diyebilirim. Benim işte hasar aldığımda bir if'in içine yazarsanız, if işte hasar aldıysam herhangi bir değişken koyduğunuzda şunu yapacaksınız. Health bar eksi eşittir hasar miktarı dersem ben artık hasar miktarım kadar canım azalacaktır. Şu an health bar dediğim için yanlış oldu. Benim health bar'ın fill amount değerini azaltmam gerekiyor. Zaten hemen hatamızı verdi. Ben health bar'ın fill amount değerini hasar miktarı kadar azalttığımda, tabii şu an update içinde olduğu için her frame başı azaltacak. Siz bunu bir değişken içine, bir if veya bir bool'a bağlarsanız veya bir metot olarak koyarsanız istediğiniz efekti elde edebilirsiniz. Peki güzel bir görsel nasıl elde edeceğiz? Burada sprite'lar devreye giriyor. Peki bizim sprite'larımız neler? Bizim burada bir ilk videoda gördüğümüz test sahnemiz var. Gördüğünüz gibi objem. Şimdi bizim burada birkaç tane sprite'ımız var. Görselimiz var. Bunlar nedir? Öncelikle bir default sprite'ım var. Benim burada gördüğünüz gibi içi boş bir background resmim var. Bu background'ı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sonradan içini dolduracağım değişkenler geliyor. Bir tane yuvarlak sprite'ım var. Gördüğünüz gibi. Ve bu yukarıdan aşağı gördüğünüz gibi azalıyor. Yani tam içini dolduruyor. Çünkü ben bu sprite'ı böyle ayarladım. Ben bunu içinden çıkardım. Aslında sprite'ın nasıl gözüktüğünü burada görüyorsunuz. Şurada bir boşluk var ki oraya parlama gelecekti. Yani ben bunu Photoshop ya da Paint gibi basit programlarla basit bir şekilde bu çizimi oluşturabilirsiniz. Ben bunu yerine koyduğumda ve yukarıdan aşağı dolusun dediğimde gördüğünüz gibi bir dolma efekti yakalayabiliyorum. Bunu 360 derecede yapabilirim kullandığım duruma göre. Bir dolup dolma veya azalma efekti elde edebilirim. Keza aynı şekilde başka bir görselimiz. Bu da yine 3 bölmeden oluşuyor ve dolup boşalıyor. Bunu da kenara taşıdığımda göreceksiniz ki benim bu görselim de aynı bir numarayla yapılmış. Işığın geleceği yerler kesilmiş. Şurada bir boşluklar var fark ettiyseniz. Ve aslında aralarında da boşluk var. Yani benim tam resmimin içini dolduracak şekilde bir sprite hazırlanmış. Böylelikle ben doldurma değerimi değiştirdikçe tamamen resmin içine oturuyor ve son görselimiz, onu da açalım. Onu da aşağı sürüklediğimde gördüğünüz gibi beyaza gelen üst kısımları boşluk, yani background'ımda beyazlık var diye bu görselimde ben beyazlık kullanmadım. Tam tersinde yapabilirsiniz. Buradaki beyazlığı buna da ekleyebilirsiniz. Ama buradaki asıl püf nokta resmin tam içine gelecek şekilde, yani aralarında gördüğünüz gibi resmin boşluklar bulunuyor. Ben bunu tam görselime oturtturduğumda da nasıl bir olay elde ediyorum? Gördüğünüz gibi tam hatta game panelinden bakalım.
Tam boşluğu dolduracak şekilde birebir bir efekt elde ediyorum. Bunu böyle yapmak zorunda değilsiniz. Asıl bunun daha kolay şekli de şudur. Yani şu dolma görselini boşluk yapmak yerine şunu da yapabilirsiniz. Bu tamamen dolu olur. Yani birebir dop dolu olur içi. Düz bir sprite olur. Siz bu öndeki sprite'ın şu iç kısımlarını boşaltırsınız. Yani bu normalde transparan olur. Benim background'ımın o arka kısmı transparan değil. Gördüğünüz gibi arkasını içini göstermiyor. Yani herhangi bir program ile Paint olur, Photoshop olur. Bu içerisindeki şu kısımları silerseniz şunlar kalacak şekilde içine dümdüz bir resim koyduğunuzda, böyle boşluksuz bir resim koyduğunuzda da aynı efekti elde edersiniz. Bu tamamen görsel, kullandığınız görsele göre değişkenlik gösterir. Böylelikle biz artık health barımızı, mana barımızı veya XP barımızı da oyunumuzda kullanıp gösterebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı, takip etmeyi ve sorularınız varsa, istekleriniz varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.